Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel tığ oyamızın yapılışını yapacağız. Çok basit ve çok hızlı ilerleyen güzel bir tığ oyası modeli arkadaşlar. Önce iki zincirle tığ battısını yapıyoruz. Daha sonra herhangi bir tığ battısından ipimizi sabitliyoruz. İkili bir ilk başladığımız noktada iki tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. İkili bir trabzan. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Trabzanın altından kirpik yapıyoruz. Tekrar bir tane zincir çekiyoruz. Bir sonraki tığ battısından ikili bir trabzan, 3 tane zincir çekiyoruz. Trabzanın altından kirpik yapıyoruz. Aralarda bir tane zincir çekiyoruz. Bir sonraki tığ battısına geçiyoruz. İkili bir trabzan. Tepesine 3 tane zincir çekiyoruz ve trabzanın altından kirpik yapıyoruz. Çimen kısmını bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyoruz. İkili bir trabzan, tepesine 3 tane zincir çekiyoruz ve kirpik yapıyoruz. Bir zincir, bir sonraki tığ battısından ikili bir trabzan, tepesine 3 veya 4 tane zincir çekiyoruz. Trabzanın altından kirpik yapıyoruz. Aralarda bir tane zincir çekiyoruz. İkili bir trabzan. 10 tane aradaki çimenlerini bu şekilde 10 tane kirpik olacak şekilde örüyoruz arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki tığ battısından ikili bir trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane çimenlerimizi örüyoruz. Şimdi çiçeğimizin yuvasını oluşturalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
ve 11. 11 tane, 12 tane zincir çekiyoruz. Bir zincir aşağıdan sık iğnesi yapıyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. Bu şekilde çiçeğimizin birinci yaprağını örüyoruz. Tepesine 4 tane zincir çekiyoruz ve buradaki oluşan yuvadan kirpik yapıyoruz. Aynı yuvadan 1, 2, 3, 4, bir tane de zincirden 5 tane sık iğnesi örüyoruz. Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz ve tekrar aynı yuvadan 3 defada topladığımız bir trabzan örüyoruz. Tepesine 4 tane zincir çekiyoruz. Kapatıyoruz. Tekrar 4 tane veya 5 tane sık iğnesi örüyoruz. Bir tane buradaki zincirden örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çiçeğimizin yaprağını hazırlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz ve hemen aynı yuvadan kapatıyoruz ve tekrar buradaki zincirden sık iğnesi örüyoruz. 7, 8, 9 ve 10 tane sık iğnesi örüyoruz. Tekrar buradaki trabzan tepesine dönüyoruz. Bir zincir, hemen bir sonraki tığ battısından ikili bir trabzan. Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz. Trabzanın altından kirpik yapıyoruz. Tekrar bir zincir, bir sonraki tığ battısından ikili bir trabzan ve tepesine kirpik çalışıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çiçeğimizin yuvasını ve çimen kısmını örüyoruz.
Şimdi çiçeğimizin yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, renkli ipimizi alıyoruz. İpimize bir tane zincir çekelim ve buradaki oluşturduğumuz 6 zincir çekmiştik. Buradaki yuvadan ipimizi sabitliyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz. Önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz. Önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz. Tekrar önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. Önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir. Burada zincirle beraber 4 tane üçlü trabzan oluyor. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvadan kapatıyoruz. Tekrar 3 veya 4 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz. Önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Bu şekilde zincirlerle beraber 5 tane 2 üçlü trabzanlar örüyoruz arkadaşlar. Zincirle beraber 4 tane üçlü trabzan oldu. Tekrar 4 tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvadan kapatıyoruz. 4 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz ve önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Bu şekilde 4 tane yaprak örüyoruz arkadaşlar. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. Önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvadan sabitliyoruz, kapatıyoruz. Tekrar 4 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. 3 defa da topluyoruz. Bu şekilde 4 tane yaprak örüyoruz arkadaşlar. Çiçeğimizin yaprağını bu şekilde örüyoruz. Şimdi burada 1, 2, 3. çimenden bu şekilde sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz ve tekrar buradaki yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Bir zincir ve ipimizi koparıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi yapraklarımızdaki çiçeğimizi de örelim. Evet arkadaşlar, krem rengi ipimizi alıyoruz. Buradaki yaprağımızın tepesindeki yuvadan, kirpikten ipimizi sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvadan kirpik yapıyoruz. 5 tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvadan kirpik yapıyoruz. 5 tane zincir çekiyoruz. Aynı yuvadan üçlü bir kirpik yapıyoruz. Bir zincir, diğer yaprak tepesine geçiyoruz. Burada da yine aynı şekilde 5 tane zincir çekiyoruz. Kirpik yapıyoruz. Tekrar 3 tane kirpik yapıyoruz. Bir zincir ve buradaki çiçeğimizin ilk yaptığımız trabzandan kaydırma yöntemiyle sabitliyoruz. Bir zincir ve ipimizi koparıyoruz. Fazla iplerimizi yakalım.
Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. Çok basit ve çok güzel çeyizlik bir tığ oyası modeli. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.